Mesela diyor ki يَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا, biz bütün insanları topladığımız zaman ثُمَّ يَقُولُ لِلْمَلَائِكَةِ اَهَؤُلَاءِ اِيَّاكُمْ كَانُوا يَعْبُدُونَ. Bütün insanları topladık diyor Allah Azze ve Celle. Ve biz dedik ki siz mi insanlara bize ibadet edin dediniz diye meleklere soruyor Allah Subhanahu ve Teala. Bakın meleklerin verdiği cevap gerçekten ibretlik bir cevap. Diyor ki kalu, dediler ki Sübhaneke ente veliyuna min dunihim. Sübhaneke ya Rabbim, biz seni tenzih ederiz. Biz seni tenzih ederiz. Bizim velimiz, sahibimiz sensin. Başka da yok. Ve devamındaki söz çok ibret verici. Kanu ya'budunel cinne. Onlar aslında cinlere ibadet ediyorlardı. Bakın onlar aslında cinlere ibadet ediyorlardı. Ve onların birçoğu onlara da iman ediyorlardı. Bakın İbn Teymiyye diyor ki ne kadar insan varsa, salih dediğimiz, ne kadar melek varsa insanlar ne yapar? İnsanlar bunları ilahlaştırır. Gerek öldükten sonra gerek yaşarken. Yaşarken nasıl ilahlaştırırlar? Aynı anda iki yerde gösterirler onları. Ölen kişi hakkında ne yaparlar? Gider onun suretine bürünürler. Kabrinden çıkarlar ve ona bazı şeyler yaparlar. Veya kendini ona gösterirler. İstediklerini getirirler. Onlar da ne zannederler? Onlar da bunu meleklerin yaptığını zannederler. Halbuki meleklerin işi Allah'a kulluk. Ve Mecmu'ul Fetavada İbn Teymiyye melekler müşriklere yardım etmez diye bab açmış. Babta şöyle geçiyor. Diyor ki kendi döneminden örnek veriyor. Bizim zamanımızda diyor ilmi olan, kıraat ilmini çok iyi bilen bir tane alim vardı. Bir gün cinler onlara geldi, şeytanlar. O şahsa dedi ki artık senden namaz düştü. Çünkü sen Allah'ın salih kulusun dediler o şahsa. İste bize istediğini getirelim. Ne istiyorsun? Yemek, yiyecek, içecek. Bu şahıs da hemen o sözlere tav oldu. Ve istedi isteyeceğini. Bunlar da gittiler. Oradan buradan bir şeyler alıp getirdiler. Bu adama verdiler. Tabi bu adam da kendini Meryem Aleyhisselam gibi işte cennet meyvelerini yiyor zannetti. Sonra bu adam artık namaz kılmamaya, ibadet etmemeye başladı. Sonra İbn Teymiyye diyor ki bizden salih olan bazı alimler gittiler bu adama nasihat ettiler. Dediler ki bak senin bu yaptığın caiz değil. Bunu yapma. Bunu bırak dediler. Ve adam döndü bu görüşünden. Ama uzun zaman sürdü. Bu adamı bu işten kurtarmak uzun zaman sürdü. Ve adam gitti o yemeklerin sahibine tek tek paralarını ödedi.
Niye? Çünkü onu getirenler cinlerdi ve istediklerini ne yapıyorlardı? Getiriyorlardı. Bakın dikkat edin. Ama ne kılığında geldiler? Melek kılığında geldiler. Bakın melek kılığında geldiler. Dediler ki biz meleğiz. Dediler ki biz Allah tarafından sana gönderildik. Artık sana ibadet gerekmez dediler. İbadet yapmana gerek yok dediler. Ve İbn-i Teymiyye aynı meseleye devam ederken diyor ki aynı şey benim için de yapıldı diyor. Ashabımdan bazı insanlar vardır ki diyor. Bakın ashabımdan bazı insanlar vardır ki onlar diyorlar Rumlarla savaşırken ve Tatarlarla savaşırken artık zora düştükleri zaman bana ne yaptılar? Bana istigasede bulundular. Yani benden yardım istediler. Ve ben de sözde gitmişim, onlara yardım etmişim, düşmanları püskürtmüşüm. Geldiler bana bu meseleyi anlattılar. Ben dedim ki sizi şeytan bununla kandırmış ve siz Allah'a şirk koşmuşsunuz. Ben ne size yardım ettim ne de sizin çağrılarınıza cevap verdim. Çünkü benim buna ne yapmaz? Gücüm yetmez. O zaman ne anlıyoruz? Şeytan aynı anda iki surete bürünüyor İnsanları kandırmak için. Çünkü Allah subhanahu ve teala ona bunu vermiş. Bu izni vermiş. Aynı meseleyi Abdülkadir Geylani için söylüyor. Yine devamında İbn-i Teymiyye. Diyor ki Abdülkadir Geylani normalde Hanbeli fakihlerinden bir fakihtir. İyi bir fakihtir. Ve aynı şekilde zühd sahibi bir adamdır. Ne yapar kendisi? Kendisi bir gün ibadet ederken şeytan böyle nurlu bir şekilde gelip kendisine diyor ki ey Abdülkadir Geylani, ben senin Rabbinim, artık sana bundan sonra ibadet etmek yoktur. İbadet senden düştü diyor. Abdülkadir Geylani demek öyle ha diyor. Git buradan diyor, pis melun şeytan diyor. Tamam mı? Onu hani lanetli şeytan olduğunu anlıyor. O öyle deyince hemen o nur birdenbire karanlık bir şeye dönüşüyor. Karanlık bir şekle dönüşüyor. Tabi diyor ki işte aralarında geçen bu kıssada şeytan dedi ki ona vallahi sen fakih, aklı başında, şeriatı bilen bir adam olmasaydın ben senin gibi 70 kişiyi böyle kandırdım. 70 kişiyi ben bu şekilde kandırdım. Ve devamında soruyorlar Abdülkadir Geylani'ye, sen bunun şeytan olduğunu nereden anladın diyorlar. O da diyor ki benim bunun şeytan olduğunu anlamamın birinci sebebi şudur. Bir, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın şeriatı tamamlanmıştır. Artık şeriat değişmez. Ya bir şeye helal olan bana da helaldir. Bir şeye haram olan bana da haramdır diyor. İkincisi diyor ki şeytan demedi ki ben alemlerin Rabbi olan Allah'ım. Dedi ki ben senin Rabbinim dedi. Oradan anladım diyor. Çünkü şeytan buna cesaret edemez diyor. Ha. Buradan ne anlıyoruz? Abdülkadir Geylani'nin fakih ve gerçekten şeriatı bilmesiyle bu işten sıyrıldığını anlıyoruz. O zaman bu kadar insan, bu kadar müşrik ne yapmış? Bu kadar insan, bu kadar müşrik Allah muhafaza Burada hatalara düşmüşler. Örnek vereyim. Mesela Celaleddin Rumi'nin bir sözü var. Adam gelip ona soruyor. Diyor ki şarap haram mı diyor. Diyor ki sana haramdır, bana helaldir diyor. Ya bunu söylüyor. Şimdi biraz önce dediğimiz söz Abdülkadir Geylani'nin sözü mesela. Abdülkadir Geylani'nin sözü bu uydu mu? Uymadı. Niye? Çünkü bu adamın yaptığı yanlış. Şeriat tamamlandı, din tamamlandı. Artık bundan sonra kimse bir şey kendine ne helal edebilir ne haram edebilir. Bunun sebebi de neymiş? Kendisini zahit görmesidir. Allah katında bir mertebesinin olduğunu söylemesidir. Halbuki hiçbir alim, hiçbir zühd alimi veya hiçbir fakih veya Allah dostu dediğimiz insan ben Allah dostuyum demez zaten. Kendini o seviyede görmez zaten. Allah dostu dediğin insanları sen tanımazsın. Sen tanımazsın. Belki yüzüne bakmazsın. Belki saçı başı dağınıktır. İnsanlar kıymet vermez. Ama Rabbi ile baş başa kaldığı zaman öyle bir tövbe eder. Öyle bir dua eder. Onun duası, onun tövbesi sayesinde insanlar yedirilip içiriliyordur. Ama biz bunu bilemeyiz. Bilemeyiz. O da bilmiyordur. O da bilmiyordur. Bilse bu onun için en büyük sıkıntıdır. Bilse bu onun için en büyük problemdir. O da kendini bir şey zannedip Allah muhafaza riyaya düşüp helak olma sebebi olabilir. Ondan dolayı bu meseleleri ince ince düşünmemiz lazım arkadaşlar. Bak şu sebep kesinlikle gözümüzün önünden gitmemesi lazım. Şeytanlara Allah bu izni vermiştir. Aynı anda Kabe'de gözükmesi birinin veya başka yerde gözükmesi muhtemeldir, olabilir. Ama o ikisi aynı değildir. Bir tanesi şeytandır, bir tanesi o şahıstır. Bunun imkansız olduğunu, Allah Azze ve Celle'nin bunu kimseye vermediğini söylüyor. Keramet dediğimiz mesele başka bir şeydir. Bakın keramet dediğimiz mesele o başka bir konudur. Evet, biz evliyaların, Allah dostlarının kerametlerine iman ediyoruz. Haktır. Ki zaten sahabeden bir sürü ne getiririz? Kerametle alakalı kıssa getiririz. Bir sürü kıssa getiririz sahabelerden. Ve sonraki bak mesela bugün bizim Abdülkadir Geylani'nin kıssasını anlatmamız tam bir keramet. Değil mi? Şeytanın onunla konuşması, ona şey yapması, onun da bu konuda bu duruma düşmesi bu meşhur bir kıssa olarak anlatılır ve İbn Teymiyye de meşhur olmayan kıssaları kendi kitabına almaz arkadaşlar. Burada ne yapalım? Bunu da tavsiye babında dikkatle alalım. Evet.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.